Kuzey Kore sınırına çok yaklaştık. Saat iki buçuğa randevu verdiler. Ee, aynı anda herkesi almıyorlar, belli sayıda alıyorlar. Valla on iki bin on üç bin kilometre yaptık geldik. Ee, bunu Kore'ye gelip, Seul'e gelip buraya gelmeden olmazdı. Görmek istediğim şeydi. Bakalım neler göreceğiz, ne kadarını görebileceğiz. Tüneller varmış. Ee, demin de söyledim işte Kuzey Kore, Güney Kore savaşırken Kuzey Korelilerin Güney Kore'yi işgal etmek için kullandıkları e, tüneller. Onları falan göreceğiz galiba. Bakalım yani yavaş yavaş. Ee, biz de bilmiyoruz neler göreceğimizi. Sürekli burada bir hadise olabiliyormuş. Ondan dolayı işte bu vizitler, turistik vizitler falan durdurulabiliyormuş aniden. Mesela işte Kuzey Kore'nin bir işte füze denemesi yapması veya işte geçen gün Güney Kore'den birisi çok uzun bir zaman sonra Kuzey Kore'ye kaçmış. Böyle de manyaklar var. Ee, Kuzey Kore'ye kaçmış. Böyle bir gerginlik olmuş galiba. Buradaki vizitleri falan ertelemişler veya işte Kuzey Kore'den herhangi bir şey bu tarafa atılırsa, atılabiliyormuş zaman zaman. Öyle durumlarda e, turistik vizitler ertelenebiliyormuş. Şu an itibariyle öyle bir şey yok. Bakacağız.
Evet abi.
Evet, bulunabilecek en iyi rehberle geliyorum buraya.
Rehberi kebir.
Alpago. Alpago dünyayı gezen, dünyayı gezen mi bilir, okuyan mı bilir?
Abi valla dünyayı gezmiyorum da Amerikan kıtasına gitmedim. Genelde Afrika, Af- Avrupa.
Ama ilk önce daha bitirmen lazım yani Afrika'yı filan. Ondan sonra
Ha işte iki hafta sonra <laughs> gidiyorum abi yine.
Botswana'ya gidiyormuş.
Botswana, Lesotho, Angola falan.
Lesotho, daha başkentini bilmediği ülkelerin ülkelere gidiyor.
Abi işte çocuk var abi, ona Nike ayakkabı almam lazım.
Lesotho'dan alacaksın.
<laughs> Oralara e, oralara çekime gidiyoruz abi, yoksa yani ne işim var Allah'ın Lesotho'sunda abi.
Oralar, oralarda üretim merkezleri orada. Şimdi diyeceğim ki Alpago'nun kanalını da takip edin diyeceğim. Hiçbir şey anlamayacaksınız.
Yo, yo, İngilizce altyazı var abi.
İngilizce altyazı var. Korece yapıyor ama yayınlarını. Öyle bildiğiniz gibi değil.
Niye?
Kore'de Kore'de tanınmış biri.
Ko- e, Koreliyim abi.
Şimdi bilet alırken birisi hatta tanımış, imzasını falan istemiş.
Abi imzası istemez bile ayıp oldu da yani tanıdı yani.
Ee, yani baksaydın telefona gerçekten sana abone mi?
Severek izliyoruz falan dedi abi. Beni başka YouTube, ünlü bir YouTube kanalında izlemiş abi.
Karıştırıyordur o.
Onu diyecektim hadi benim acaba dedim beni bir şeyle mi karıştırıyor? İtalyanla mı karıştırıyor?
<laughs> Şimdi biz Kuzey Kore sınırına geldik. Kameramanımız maşallah bu işi başarıyla yapıyor.
Abi bir kere var ya vücudu yan yani bak.
Ama ilk, ama bu deneme için bence bence çok iyi.
Şu değil bak bak şu değil şu. Yani
Bence çok iyi. Bence çok iyi. Hiç kızıma laf yok yani. Hiç kızıma laf yok.
şey diyor ya bir an evvel bitirin de diyor kahvemi içeyim diyor şu an.
<laughs> Ee, neyse bence ilk deneme için çok. Şu anda bak çok stresli o. Sen kamerayı titretme dedin. O
Ama bak şu an du- dudağını böyle şey yapıyor, kemiriyor ve içine kesin küfür ediyor, tamam mı?
etmiyor etmiyor benim kızım etmez. Canım kızım benim.
Eyvallah.
Şimdi Kuzey Kore sınırına geldik. Neleri göreceğiz? Demin ben söylüyordum. Ne göreceğiz biz burada?
Abi şimdi e, Kuzey Kore sınırında abi üç yeri açmışlar abi.
Bir tanesi Panmunjom. Yani oradan direkt şey e, direkt hiçbir şey yok abi. Yani bir, bir ara bir koridor var. Ben oraya birkaç kez gitmiştim geçmişte de. Koridorun ucunda Kuzey Kore askeri var. Diğer ucunda Güney Kore askeri var.
O şeylerin el sıkıştığı, Trump'ın falan gelip el sıkıştığı yer orası mı?
Ha, aynen aynen orası abi. Orada tel yok yani, oradan yani yürüyerek karşıya geçebiliyorsunuz ki zaten e, iki hafta evvel mi ne bir dallama <laughs> Amerikalı e, karşıya geçti ya.
Ha, onu demin demiştim, evet.
O yüzden sizi oraya götüremedim. Normalde sizi oraya götürecektim.
Ve macera, ma- macera arıyor galiba adamlar, değil mi? O normal bir şey değil yani.
Yani evet, adam adam Kuzey Kore kaçmış abi Amerikalıya. Neyse. O Panmunjom açık abi. Panmunjom'un özelliği Kuzey Kore ile Güney Kore ya da Kuzey Kore ile Birleşmiş Milletler arasındaki bir mesele olduğunda Panmunjom'da görüşüyorlar.
Hı.
Ee, onun dışında burası açık abi. Yani e, yani açık derken de sınıra yaklaşabiliyorsunuz.
Hı.
Yani açık değil yani.
Hı.
Sınıra en yakın üç bölge abi. Burası. Bir de e, Japonya tarafına doğru olan deniz kenarında bir yer var abi.
Tamam, peki biz burada bugün şurada gördüğüm neyi, trene falan mı bineceğiz? Böyle bir alete adeva şeye mi bineceğiz?
Şimdi abi si- e, sizi biraz sonra otobüse bindirecekler.
Araca mı bineceğiz?
Daha doğrusu ben de olacağım otobüste.
Evet.
Beraber e, sınırın en yakın noktasına geleceğiz. Orada ise şeyin içine gireceğiz abi. Tünellerin içine gireceğiz. O tüneller zamanında Kuzey Koreliler kazmışlar.
Hı hı.
Olası Güney Kore'de bir e, siyasi boşluk ya da bir sorun olursa e, hemen yukarı çıkartıp yönetimi ele geçirelim.
Gelip darbe yaparız. Yönetimi ele geçiririz.
Kuzey-Güney birleşmesini yapalım diye. Zamanında abi bir sürü e, şey tünel kazanılmış abi. Bu tünellerden dört tanesi falan bulunuldu diye biliyorum. Sonra sayı arttı diyorlar da soru işareti ama dört tane bildiğiniz yani dört başı mahmur tünelimiz var abi.
Tamam, yani görecek şeyimiz çok yani.
Yani yani bir askeri şey olması için o tünellerden bir tanesini de abi turistler açmışlar.
Kusura bakma. Kameramanımız gülümsüyor da ondan dolayı.
Neden abi? Yoruldu herhalde.
Yani bu işi, hayır bu işi baş, başardığı için o başarının kendisine verdiği bir özgüven olarak ben bunu anlıyor, anlıyor, anlıyor.
Şu an anlamıyor abi siz anladığım kadarıyla.
Anlıyor, anlıyor.
Özgüven nedir biliyor musun? Özgüven. Self, self confidence.
Confiance en soi.
Hani Fransızca anlamamışsın, İngilizcesini söyle.
Anlıyor. Niye anla, niye anlamasın?
<laughs>
Anlıyor benim kızım. Her şeyi anlıyor. İşine gelen her şeyi anlıyor bir kere.
Evet. Bir bitikçe bitikçe bakacağım abi nasıl çekmiş. En, en, angle'ına bakacağım abi.
Nasıl çekmiş? Tamam. Zaten bir daha baştan çekemeyiz. Bu kadar konuştuk.
Evet.
O zaman biz şimdi bitirelim.
Evet.
Devamında tekrar konuşuruz yani.
Bir daha bakarız. Evet. Bye bye.
Kapatabilirsin. Şimdi bulunabilecek en iyi guide'ımı buldum. Alpago.
Evet.
Biz nereye getirdin Alpago?
İlk önce bana neden yok abi?
Sana sana neden yok?
Neyse benim sesim abi zaten şey yani.
Evet.
Hakimiz yani.
Senin sesin maşallah.
Abi uzaktan tutarsanız eğer abi. Hatta şey yapalım. Kuzey sen boş durma <laughs> kamerayı. Şimdi abi e, bu gördüğünüz şey daha doğrusu o değil de onun yanındaki abi. O yanındakinin açık hali. Diğeri orijinal kapalı hali abi.
E, bu geminin adı abi Kobukson. Türkçe çevirecek olursak kaplumbağa zırhlı gemi demek, tamam mı?
Ha, Age of Empires diye bir oyun vardı. Orada vardı bu. Böyle bir şey.
O var var evet evet.
Evet.
Frans şeyde Kore'de var abi. Abi bu gemiyle abi Japonya'yı darmadağın ettiler abi. Darmadağın ettiler derken gidip Japonya'yı fethetmediler. Japonlar abi yani bütün varlıklarıyla abi Kore'ye saldırdı bin beş yüz doksan birde abi. Ama ya elinde ayağında ne varsa saldırdılar. O sırada da abi Kore'de de öyle iyi bir kral yoktu. Yani denk geldi şey gibi bir krala denk gelmişler. Bizim ikinci İbrahim şey birinci İbrahim gibi krala denk gelmişler. Tamam yani hani iyi bir kra- krala da denk gelmemişler o dönemde. Durum böyle olunca abi Koreliler böyle çok şeyde yakalanıyorlar. Ee, ne diyorlar? Ee, offside'da yakalanıyorlar tamam mı Japonlar abi? Japonlar abi bir anda başkente kadar geliyor. Direkt başkente kadar geliyor tamam mı abi? Zaten kral kaçıyor. Çin'e kaçıyor abi. Orada komutanlardan işte şey Isun Shin, Sun Shin Lee adlı Kore, e, komutanımız diyor ki biz diyor karada diyor bunları yenemeyiz diyor. Çünkü zaten kral da kaçmış diyor.
Şurada da aynı şeyler mi var bununla alakalı?
Onunla alakalı videolar var evet. Diyor ki bizim de yapabileceğimiz en mantıklı şey bizim şey yapmamız lazım. E, denizden bunların diyor e, ne diyorlar? Türkçesini unuttum. Yok yok o transportasyon değil. Onun özel bir e, lojist e, lo, e, lojistiklerini kesmemiz lazım. Ancak öyle yeneriz diyorlar, tamam mı? Şimdi adam da normalde bir şey değil. Ee, ne diyorlar? Tam bir deniz askeri değil aslında. Adam diyor ki ya öğreniriz ya diyor, ilim irfan değil mi diyor, tamam mı? Adam böyle bir gemi dizayn ediyor abi. Bu gemiyle abi tamam mı o Japonların kendisinden on kat, yirmi kat, otuz kat güçlü olan e, donanmalarını mahvediyor abi. O yüzden şu an deniz deniz savaş tarihinde abi İngilizlerin Nelson adlı e, admiralleriyle abi Korelilerin Lee Sun-shin adlı admiralleri abi şu an one top, ondan sonra bizim Barbaros Hayrettin Paşa geliyor.
Biraz sallama gibi geliyor da bana.
Vallahi abi Admiral Nelson sallama olabilir ama abi ben size söyleyeyim Lee Sun-shin ondan iki kat daha fazladır.
Yok, Nelson sallama olamaz.
Net diyorum yani.
Araştıracağım. Araştıracağım.
Ve bu Lee Sun-shin'in bir özelliği de şu abi. Şimdi adam ilk savaşı kazanıyor abi. Ya bildiğiniz Japonları yeniyorlar ve Japonların yenilebilir olduğu ortaya çıkıyor. O zamana kadar millet Japonlardan tırsıyor. Ama adamın hakkında abi dava açılıyor. Askeri dava. Adamı alıyorlar abi, azlediyorlar, bir de işkence yapıyorlar adamı. Sonra Japonlar iyice Kore'nin işte darmadağın edince ya diyorlar biz bu Japonları bir kez yenebildik. O da bu general sayesinde, bir daha bu generale görev verelim. Adam işkence yemiş yani vücudu çökmüş. Ona rağmen yine ordunun başına geçiyor abi. Japonlar darmadağın ediyor bin beş yüz doksan sekizde abi. Japonlar geri dönüyorlar abi.
Çok enteresan. Şuradan girsek mi?
Girelim abi, gelin gelin.
Güzel.
Burada sadece video var abi.
Ha, yani Gobukson ve Japon şeylerini karşılaştırıyor değil mi? Donanmalarını mı karşılaştırıyor?
Yok, ikisi de Kore gemisi abi.
Şu Gobukson Imjin River, Gobukson During Japanese.
İşte onu geliştirmiş adam.
Ha, anladım.
bin dört yüz on üçteki gemiyi alıyor adam, geliştiriyor.
Şu anda tüylerin diken diken oldu mu? Hmm. Bunun gibi kaç tane gemi inşa etmişler?
Tam sayılarını bilmiyorum abi. Bak abi şimdi sana şeyi anlatayım. Olayı anlatayım. Şimdi neden burada abi? Normal.
Evet Alpagacığım, bir şey diyorduk şimdi.
Abi şimdi peki bu geminin burada ne işi var yani, değil mi? Normalde savaş...
Şöyle gel de seni gemiyle birlikte çekeyim.
Hı. Şimdi abi mesele şu, bu geminin burada ne işi var? Çünkü bu savaş abi güneyde oldu. Doğru mu? Pusan'da oldu. Yani evet, yani güneyde oldu. Burada neden oldu? Abi bu gemi aslında o savaştan yaklaşık yüz elli sene, iki yüz sene önce abi buralarda dizayn edilmiş. O general onun şeyini buluyor, onun kayıtlarını buluyor. O kayıtlar üzerinden gemiyi general yeniden dizayn ediyor. İki katlıken üç katlı yapıyor. Normalde adam şey deniz askeri değil yani orijinali. Bu bölgede zamanda kullanılmış geminin kayıtlarını buluyor abi adam. Ve e, bir özelliği şu abi, şu geminin özelliği şu. Gemi küçük abi. Manevra yeteneği çok iyi. Savaşta kullanıyor, kullanıyor, kullanıyor. İşi bitince de abi gemi kamikaze olarak kullanıyor.
Onlara kamikazeliği onlar mı öğretti?
Ay, yani aslında öyle gibi düşünebilirsin. Çünkü abi gemi kendisini patlattığında yanında yirmi tane gemi rahat götürüyor.
Normalde burası
E Alpago çiçek lempı. <laughs> Türkiye, Türkiye diyorlar işte.
görüyor musun? Nasıl ünlü, nasıl ünlü bir adamla birlikte geziyorum?
Abi o kadar ünlü değilim abi. Çünkü çok ünlü, çok ünlü olsam şey olur.
Ünsüz. Ünsüz ünlü.
Herkes bağırır. Herkes. 그럼 바로 탈 수 있어요? 기다려야 돼요?
Evet, şurada tel örgüler var. Teleferik gidiyor. Yani hemen şu karşısı Kuzey Kore değil. Biraz daha ilerisi olacak.
Şey yapabiliyorum.
Evet, şimdi transparan teleferiğe bindik. Şimdi Alpago ne diyorsun? Neredeydik biz?
Abi biz biraz evvel şunun önünde U-turn yaptık. Bak orada beyaz bir şey vardı.
Evet, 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 evet.
Gördünüz mü abi?
Evet, şimdi bu bu arada sınır var burada, tel örgüler.
Sınır burası değil. Sınır orası abi sınır.
Yok tamam, yani şuradaki sınır insanlar yürüyerek buraya geçmesin diye burada sadece buranın yaşayanları değil mi?
Evet.
Bura ne?
Evet evet abi.
Paju muydu burası, bu şehrin adı?
Evet, Pa Paju şehrinin bilmem ne köyü de abi. Köyün adını unuttum abi.
Tamam, şu ırmağın adı neydi? Han Irmağı değil mi?
O hanımın ucu abi.
Ucu, tamam, ucu tamam. Şu tren yolu mu orası?
Tren yolu ve şey yolu.
Normalde orası Kuzey Kore'ye gidiyor. Tabii ki bir ucu kapalı.
Evet evet. Yo eskiden abi orada bir tane Kesong diye şehir vardı abi. Oraya e, Güney Kore yüz yirmi altı tane e, fabrika kurdu ve orada e, fabrikanın sahipleri Güney Koreliydi, işçileri Kuzey Koreliydi abi.
Ha.
Eskiden abi işte orası kapanmadan evvel abi
Eskiden derken bu bir iki ülke bir yakınlaşır gibi oldu. O zamandan bahsediyorsun.
yakınlaşması iki bin ya abi.
Ha.
iki binde yakınlaşıldı. iki bin kaç yılında e, okey denildi. iki bin dörtte mi ne iki bin beşte de açıldı orası. T iki bin on beş iki bin on altıya kadar. Yani on yıl boyunca abi Kuzey Kore'deki o fabrikalar abi Güney Kore için çalıştı. Sonra da abi araları bozulunca abi Kuzey Kore ile Güney Kore'nin <laughs> fabrikaya kondu Kuzey Kore abi.
Öyle olmuş evet.
Ve iddialara göre abi Çin demiş ki ya fabrikalar bize devredilse sağlam para verin biz işletelim falan.
Onu bir...
Çin'in orayı işlettiğine dair işte komplo teorileri var ama resmi olan şey abi oranın şu an işletildiği. Abi buralar yeni düzenlendi.
Bak bizim sayemizde sen de ge- geziyorsun, görüyorsun yani. Şunlar neymiş şunlar yani enteresan. Şunlar neyi ifade ediyor? Düşen bomba, buralara bomba düşebilir mi demek istiyorlar. Ne oluyor yani?
Düşmüş abi zamanında. Abi şu için çatalcı için
Altı yani neresi olduğunu gösteriyor bize. İşte karşı taraflarda bir yerde. Ama şu karşı taraf hala Kuzey Kore değil yani, şu köşesi. Hala Güney Kore'nin.
değil değil değil.
Yani şu,
Yo o o o orası Kuzey Kore abi.
neresi? Şu binaların olduğu yer Kuzey Kore mi?
Bak bina baksana eski saçma sapan.
Yüksek binalar.
Bir dakika bakayım orası. Bir dakika şimdi yanlış da bilgi vermeyelim de. Bakayım şuradan.
Ya arkadaş o kadar sıcak ki yani, o kadar nemli saçma bir hava var ki kardeşim. Hiçbir şey yapamıyorsun ya. Hiçbir şey yapamıyorsun. Burada neyse güzel bir çardak kurmuşlar buraya. Kalp yapmışlar. Ne alakası varsa. E şuradaki yıkı, yıkık bir köprü var bak orada bir de.
Yani. Nerede abi?
Bak gördün mü?
Evet.
O ne acaba?
Zamanında yıkmışlar abi.
Neymiş şimdi orası? Değilmiş değil mi? Yani şurası acaba?
Bak işte evet ha bak doğru bilmişim abi. O, oradaki o saçma sapan binalar var ya abi.
Evet.
Orası Kuzey Kore abi işte.
Şu şey binalar değil mi? Ee, yüksek binalar.
Evet abi sınır diye abi öyle karizmatik yapmışlar bilerek.
Ha, sanki biz çok şey bir ülkeyiz. Gelişmiş bir ülkeyiz. Binalarımız da bunlar.
Çünkü o serinin apartman bölgesi var şey e, fa- faktörü bölgesi var ya abi.
Ha. Evet.
Orası orası işte.
Anladım. Şurası arkadaşlar.
Yani o Güney Koreli büyük e, iş adamlarının gidip fabrika kurduğu bölge orası abi. O bölge abi.
Anladım. Anladım.
아니 그날 그날 밤에는 보내줘야지.
Güney Kore, Kuzey Kore.
늦어도 늦어도 남아공에서 다 주는 걸로. 왜냐면 저는 안 가.
İşte Kuzey Kore.